아미 사랑해요. Cause we don't need permission to dance.
Rekorların grubu Kington'ın mükemmel fandomu ARMY. Kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Billboard makalesinin yazdığı bir yazıya değineceğiz ve Grammy'in yaptığı bir açıklamasına değineceğiz. Billboard makalesinin yazdığı yazıya göre 2022 Grammy ödüllerinde Bangtan'ın yılın şarkısı ve yılın rekoru kategorisinde Butter ile aday olması bekleniyor. Bangtan şarkıda da söylendiği gibi pürüzsüz bir şekilde haftalardır listelerde bir numaradaki akışlara sahip. Yazılı bir makale paylaşılmış. Aynı şekilde Jimmy Fallon da geçen gün Bangtan ile gerçekleştirdiği röportajda şu sözleri kullanmıştı. Jimmy Fallon üyelere yakın zamanda Grammy'in tadını çıkaracaksınız. Çünkü Butter 7 haftadır Billboard Hot 100'de birinci sözlerini kullanmıştı. Vallahi canlarım, biz bir dahaki Grammy'de ödülümüzü alıp eve döneceğiz demiştik. Bu sene de hakkımız yenmezse Grammy ödülünün bizim olacağını düşünüyorum diye düşünürken birden Grammy'in duyurduğu değişiklik hakkında bilgilendirme haberi geldi. Jüriye değerlendirmeleri için gönderilen adaylıkların dinlenme sayıları, global satış sayıları, global liste sıralamaları ve RIAA sertifikaları gibi başarılarına artık değerlendirme sırasında izin verilmeyecek. Yani kısacası değerlendirme ve ödül için adaylığın başarısı esas olarak ele alınmayacakmış. Bu kural geçtiğimiz yıllarda yoktu. Bu sene eklenmiş. Uzun lafın kısası parayı veren düdüğü çalar diyor Grammy. Yine hakkımız yenecek gibi duruyor. Umarım bu olmaz. Olursa yine biliyorsunuz ARMY isyan çıkaracak. İsyanı başlatan ARMY arasında önde yürüyor olacağım. Herkes bizim hakkımız olduğunu söylerken Grammy umarım hata yapmazsın. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.